Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün erişte makarna, havuç, birkaç malzemeden hazırladığım güzel bir çorba tarifini paylaşacağım sizlerle. Özellikle yapmış olduğum tarifler içerisinde malzemeyi az kullanmayı, evde bulunan malzemeyi değerlendirmeyi, her bütçeye uyabilmesine dikkat ediyorum. Umuyorum ki hazırladığınızda sizler de lezzetini tüm tariflerimin beğenirsiniz. Havucu doğrayarak yapımına başladım. Çorbanın küçük küpler halinde havucu doğruyorum. Gayet pratik, çok da lezzetli bir çorba tarifini bugün sizlere sunuyorum. Sizler de hazırlar, sevdiklerinizle doya doya içersiniz. Yarım kahve fincanı zeytinyağı, üzerine havucu ekledim. Kızgın yağ içerisinde havucu soteliyorum. Sotelenen havucun içerisine bir çay bardağı erişte makarnayı ekledim. Havuçla makarnayı da karıştırarak rengi dönene dek pişireceğim. Makarnayı başta eklememin sebebi hem renginin biraz kızarmasını istedim hem de çorba içerisinde piştiği zaman hamurlaşmasını istemiyorum. Yarım kahve fincanı kadar, tam dolu değildi, nohut ekledim. Nohut da bu çorbaya çok güzel yakışıyor. Sizler de özellikle makarnalı çorbalar yaptığınızda makarnayı kavurursanız çorba içerisinde makarna lapalaşmaz, kıvamını korur, lezzeti, görüntüsü güzel bir çorba içersiniz. Erişte makarnanın rengi görüyorsunuz kızardı. Toplamda 7 su bardağı kaynar su ekledim. Pişirmeye bıraktım. Terbiyesini hazırlayacağım. Önce bir tane yumurtayı kaseye alıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu un ekledim. 6 yemek kaşığı kadar yoğurt ilave ettim. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi. Ben limon olmadığı için üzüm sirkesi ekledim. Eğer ki evinizde limon varsa limon ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez, ikisinden birisi. Topaklanmasın diye iyice karıştırıyorum. İçerisinde hiçbir topak kalmaması lazım. Oda sıcaklığındaki bir su bardağı suyu ekledim kaseye. Terbiyeyi hazırladım. İçerisine 2 kepçe çorbanın suyundan ekliyorum. Terbiyeyi ılıtmak için ve çorba içerisine eklediğim zaman kesilmesin diye. Karıştırdım. Çorbayla terbiyeyi buluşturacağım. Tencere içerisine terbiyeyi alıyorum.
Güzel, kıvamı yerinde lezzetli bir çorba tarifi bugün kanalımda sizleri bekliyor olacak. Çorbayı karıştırarak kaynatmaya devam ediyorum. İçerisindeki malzemeler tamamen pişti. Yarım yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Tuz miktarını kontrollü ekleyin derim. Belki benim eklediğim miktar sizlere fazla gelebilir, eğer ki tuzsuz yiyorsanız yemeklerinizi. Çorbanın terbiyesi iyice karıştı, çorbaya kaynadı. Bu aşamada ocağın altını kapatacağım. Çorbayı kenara alacağım. Üzerine nane hazırlayacağım. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı, 1 yemek kaşığı kadar kuru naneyi tavaya ekledim. Hazırlamış olduğum naneli sosu tabağa aldığımda çorbanın üzerine ekleyeceğim. Dilerseniz tencereye de ilave edebilirsiniz. Ben eklemedim. Zaten pişirirken yağ ilave ettim. Ekstra yağla daha fazla olmasını istemedim. Tercih edenlere kaseye aldığımda ekledim. Hazırlamış olduğum çorbayı servise aldım. Üzerine bir miktar hazırladığım kuru naneli yağdan ekledim ve çorbanın son hali. Lezzeti, kıvamı güzel bir çorba oldu. Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak bir lezzet. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İçerisindeki malzemeler birbirine uyum sağlayan, yoğurtla güzel yakışan malzemeler. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Pratik, lezzetli, güzel bir tarif oldu. Biz çok beğendik. Umuyorum ki hazırladığınızda sizler de beğeneceksiniz. Birbirinden pratik kanalımda birçok tarif var. Artık bu tarif de onların arasında. Başka pratik lezzetlerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.